Merhaba sevgili gençler, ben Bilgi Sarmal Yayınları matematik yazarlarından Hüseyin Uçar. Bu videoda sizlerle Türkiye geneli deneme sınavlarımızdan AYT ayağının matematik kısmını birlikte çözeceğiz. İlk 10 sorusunda beraberiz sevgili gençler. Hazırsanız şimdi başlayalım hemen çözümlere. Öncelikle sahnemizi alalım ve çözümlere başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. İfadesi A tane B sayısının çarpımı olarak tanımlanıyor. A tane B sayısı. Yani adam diyor ki B sayısından çarp. Ne kadar çarp? A tane çarp. Hocam burası A tane ise bu tam olarak üslü sayılar tanımı aslında yahu. Burası B üzeri A değil mi? Evet, yani aslında bize verilen ifade gri taban yap, maviyi üst yap diyor B üzeri A. Bakalım gri taban, mavi üst olunca 3'ün karesinden cevap 9 olmalı. Evet olmuş. Bana buradaki ifadeleri sırala diyor. Yani en büyüğü hangisidir diyor. Ben de diyorum ki hemen şuradan başlayalım. Burada gri 8, mavi 2. O zaman bu sayı 8'in karesi. Hemen yanında hocam burada gri 6, mavi 3. O zaman taban 6, üst 3. 6 üzeri 3. Sonraki 5 üzeri 4. Sonraki aynı mantıkla 3 üzeri 6. Sonraki ise 2 üzeri 8 olacak sevgili canlar. Peki bundan sonra bunların hangisinin daha büyük olduğunu kıyaslamak için aslında iki metot kullanabilirsin. Bunlar zaten bildiğimiz sayılar. Yani 8'in karesinin 64 olduğunu zaten biliyorsun. 6'nın küpün 216 olduğunu. 5 üzeri 4'den çok çok büyük sayılar değil bunlar. 625 olduğunu biliyorsun. 3 üzeri 6, 3 üzeri 5 243 genelde ezberinizdedir. Onu bir 3 ile çarparsanız tek burada sizi yoracak kısım burası olur. 729. 2 üzeri 8 de zaten 256. Gördüğünüz üzere en büyük sayı 3 üzeri 6. Yani yanıtımız D seçeneği gelmeli. Ancak kendince şöyle pratik bir çözümde geliştirebilirsin. Mesela dersin ki hocam burası 8'in karesiydi. Bu arkadaş 6'nın küpü 216. 216'ya baktığın zaman neyin karesi? İşte 6 kök 6'nın karesi. Hadi onu da öyle yazalım da birazdan tekrar onunla alakalı yorum yaparız. 5 üzeri 4, 5 üzeri 2'nin karesi aslında. Hani bunu biz 5 üzeri 2'nin ikisi diye yazabiliriz. O da 25'in karesi. 3 üzeri 6 aslında 3 üzeri 3'ün karesi olarak düşünülebilir. Bunu da 27'nin karesi diye yazabiliriz. 2 üzeri 8 de 2 üzeri 4'ün karesi olarak düşünülebilir. Buna da 16'nın karesi yazabiliriz sevgili gençler. Şimdi bunlar içerisinde bakabileceğimiz en büyük 6 kök 6. Hocam bu 6 kök 6 kafamı karıştırıyor. Onun yerine şöyle yap. Bir büyüğünü yaz. Mesela kök 6'nın kök 9 olduğunu düşün. Orası ne diye çıkar? 3. 6 kere 3 18. Tamam 18'miş gibi düşün. Çok önemli değil. Çünkü zaten bunlardan çok çok büyük sayılarım var değil mi? Burada en büyük sayı yine ne oluyor arkadaşlar? 27 olmuş oluyor. Yani tabanları kuvvetleri eşitken içi büyük olan daha büyük olacaktır. Burada içi büyük olan 27 olduğundan yine cevabımız arkadaşlar D seçeneği gelecektir. Bu bizim ilk sorumuzdu sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim müsaadenizle.
Bu soruda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılarından 3 tanesi buradaki kutucuklara yazılacakmış ve farklı bir sayı gelecek şekilde her kutunun içine farklı bir sayı gelecek şekilde yazılınca verilen eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre bu eşitlikte A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeriyle en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır diyor sevgili gençler. Hemen bakalım. Ben öncelikle A'nın minimum değeriyle başlayayım. A'nın minimum değeri. Minimum değeri için buradaki kutulara yazabileceğim en küçük sayıları yazmam lazım. Ama A'nın tam sayı çıkabilmesi için de buraya 2'nin bir katı, buraya da 3'ün bir katı yazmam lazım. En küçük dediği için buraya 3 yazıyorum. Buraya da 2 yazıyorum. Burada da geriye kalan en küçük sayım 1 olan 1 yazıyorum arkadaşlar. Bakıyorum A minimumda şimdi burası 1, burası 1 ve burası da 1 çıktığı için 1 artı 1 artı 1'den A minimum 3. A'nın maksimum değerine bakalım. Onu da şöyle mavi kalemle yazalım. A'nın maksimum değeri. Maksimum değeri için bu kutucuklara yazabileceğim sonucu en büyük yapacak sayıları tercih etmem lazım. Onun için en büyük sayıyı buraya yazıyorum. Çünkü herhangi bir şeye bölünmeden kullanıyorum buradaki sayıyı. 6, gerisine ise 2 ve 3'e bölünen en büyük sayıları kullanacağım elimde kalan. 3'e bölünebilen en büyük sayı 6'yı kullandığımız için 3 kaldı. Onun için buraya 3 yazacağım. 2'ye 2'nin katı olan en büyük sayı ise 4. Oraya da arkadaşlar 4 yazıyorum. Bu durumda burası 6 geliyor. Burası 4 bölü 2'den 2 geliyor. Burası ise 3 bölü 3'ten 1 geliyor sevgili gençler. Yani bu ifade 6, 2 daha 1, 6, 2 daha 8, 1 daha 9 yapıyor. A'nın maksimum değeri 9, minimum değeri 3 olduğu için toplam arkadaşlar 12 olacak ve bu sorumuzda da cevabımız B seçeneği olacak sevgili gençler. Şimdi hazırsanız diğer soruya geçelim. Sevgili gençler, bu sorumuzda A ve B verilmiş ve EKOK AB bölü EBOB AB sorulmuş. Geçmiş yıllarda ÖSYM bu tarz bir soru sordu. Onun için önemli. Öncelikle burada 7 faktöriyel ortak çarpan parantezini almak istiyorum ama buradaki 11 faktöriyeli 7 faktöriyel cinsinden yazmak istiyorum. Yazmak isteyince bir sürprizle karşılaşacağız. Bakalım 11 faktöriyeli 7 faktöriyel cinsinden şöyle yazabiliriz. 7 faktöriyel çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10 çarpı 11. Şimdi bakın arkadaşlar, 8 çarpı 9 çarpı 10, 8 kere 9 72 çarpı 10 da 720 yapacak. Ha hocam bu 720 neydi bizim için? 6 faktöriyel. Aslında ben 11 faktöriyeli şöyle yazabiliyormuşum bak. 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel çarpı 11. Güzel. Şimdi bundan sonra böyle yazalım. A sayısını yazıyorum. Yüksek müsaadenizle efendim. Diyor ki 11 faktöriyel. 11 faktöriyel yok artık benim için. Ne var arkadaşlar? Şu arkadaş var. Hemen onu yazalım. 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel çarpı 11 artı 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Tamam. Şimdi burayı biraz düzenliyorum. Nasıl düzenliyorum? Şimdi bu 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel armut diyelim. Toplam bakın 11 tane armut burada. Bir tane armut burada. Bu durumda 1, 11 daha 12. Yani ben bu sayıyı şöyle yazabilirim sevgili arkadaşlar. 12 tane armut. 12 çarpı 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel.
Hemen B'ye bakalım arkadaşlar. B için ise bu sefer 11 faktöriyelden, yani 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel çarpı 11'den neyi çıkartıyormuşum? 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Yine şu arkadaşa armut diyorum. Toplam 11 tane armuttan bir armut çıkınca 10 tane armut kalıyor. Yani 10 çarpı 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel diyebiliriz. Şimdi sevgili gençler, EBOB bulmanın kolay yolu aslında her iki sayıyı sadeleştirebileceğimiz kadar sadeleştirmektir. O sadeleştirdiğimiz sayıların çarpımı bizim için EBOB'u verecek. Mesela bakın bununla bunu sadeleştirdik. 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Unutma neyle sadeleştirdiğimizi. Sonra ne kaldı geriye? Hocam 12 bölü 10 ama hala sadeleşiyor. Sadeleştiren sayı ne? 2 çarpı 2 diyorum ve sadeleştim. Ta ki sadeleşmeyene kadar. Şu an sadeleşmiyor. İşte bu sayı bizim için EBOB'tur. EKOK ise EBOB çarpı o sadeleşmeyen sayılar var ya, bu, bu ve bunun çarpımıdır. O halde EBOB ve EKOK'u yazacak olursak bize EKOK bölü EBOB'u sormuş. EKOK bölü EBOB. EBOB dediğimiz arkadaş 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel çarpı 2 idi sevgili gençler. EKOK dediğimiz ise bununla birlikte, yani 7 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel çarpı 2 ile birlikte burada sadeleşmeyen 6 çarpı 5. Bu oranı istediğine göre işimiz kolay. Çünkü zaten bunlar birbirlerini sadeleştiriyor. Bakın 6 kere 5'ten ne kalıyor geriye? 30. Yani yanıtımız arkadaşlar C seçeneği olacak. Bu soru için hemen diğer sorumuza geçelim. Bu soru da oldukça güzel bir soru sevgili genç. Dikkatlice beni dinle. X bir doğal sayı ve N bir asal sayıymış. Bu doğal sayı, bu da bir asal sayıymış. Olmak üzere n çarpı x faktöriyel sayısının asal bölenleri sayısı n çarpı 15 faktöriyel sayısının asal bölenleri sayısından 2 fazladır. Şimdi arkadaşlar bunun asal bölenleri sayısı daha fazla olduğuna göre demek ki bu sayı bu sayıdan büyük bir sayı. Bu da şu demektir. N'leri zaten aynı olduğuna göre birinde x faktöriyel birinde 15 faktöriyel var. Demek ki x 15'ten bir kere büyük. Haliyle n de 15'ten büyük bir sayı. Peki asal bölenlerine şöyle bir bakalım. N çarpı 15 faktöriyelin asal bölenlerine bakıyorum. Öncelikle 15 faktöriyelin asal bölenleri 2, 3, 5, 7, 11 ve 13 var. Bir de arkadaşlar n sayısı var. N çarpı x faktöriyelin asal bölenleri ise bundan 2 tane fazla olacakmış. Yani 2, 3, 5, 7, 11, 13 bu faktöriyel olduğu için mecburen ardışık olanları almam lazım. Yani 13'ten sonra alacağım asal sayı nedir arkadaşlar? 17. 17'den sonra alacağım asal sayı nedir? 19. Tamam, iki tane fazla yazdık mı? Yazdık. O halde n de burada olacak. Şimdi haliyle burası 19 olacağına göre x'in alabileceği en küçük değer 19. Asal doğal sayı demiş oraya ama asal sayısı iki tane fazla olduğu için 19'u mutlaka alacak. Yani 20 de olabilir, 21 de olabilir, 22 de olabilir. Ancak 23 olamaz çünkü 23 olursa bir asal daha girer arkadaşlar buraya ve 2 değil 3 fazla olur.
Bundan dolayı x'in alabileceği değerler bunlar. 19, 20, 21, 22. Ancak n x'ten büyük bir asal sayı olduğu için kesinlikle 19'dan büyük bir asal sayı olacak. 19'dan büyük en küçük asal sayı 23 olduğuna göre o halde yanıtımız arkadaşlar D seçeneği olacak. Oldukça güzel bir soruydu. Şimdi hazırsanız hemen bir diğer sorumuza geçelim sevgili gençler. Bu soru da oldukça güzel bir sorudu. Tam ÖSYM tipiydi sevgili arkadaşlar. Onun için dikkatle beni dinle. Hemen bunu da güzelce çözelim. Şimdi bize soruda demiş ki M ve N gerçel sayılar olmak üzere bu denklemin kökleri birer tam sayı olup bu eşitsizliğin çözüm kümesinde ise 4 farklı tam sayı vardır. M bölü N 1 bölü 6 olduğuna göre M'nin alabileceği farklı değerler toplamı. Şimdi öncelikle şuraya odaklanmanı istiyorum. Yani burada bize ne anlatılmak istenmiş? Eşitsizliğin çözüm kümesinde 4 farklı tam sayı var. Şimdi ben bu eşitsizliğin çözüm kümesini yazarken kökleri buraya yazmayacağım mı? X1, x2. Şimdi bu ikisi arasında 4 tane tam sayı varmış. Bu şu demektir arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane tam sayı buraya koyduğumuzda. Zaten bu tam sayıydı kökleri. Bu da tam sayıydı. Bu durumda x2 dediğim arkadaşım x1'den 5 fazla olur. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Bana aslında burası şu mesajı veriyor. Diyor ki x2 eksi x1 eşittir 5'miş. Peki arkadaşlar kökler toplamı ne benim için? X2 artı x1. Bu ise eksi b bölü a'yı da hatırlayın. Yani eksi m bölü 1'den eksi m'ye eşit. Peki hocam kökler çarpımı ne? X1 çarpı x2. Bu da c bölü a'ydı. Yani n bölü 1'den bu da n olacak. Ancak şurada bir bağıntı var. Bakın n eşittir 6m oluyor içler dışlar çarpımı yaptığınızda. O zaman ben n yerine buraya 6m yazıyorum yüksek müsaadenizle. Şimdi işim bitti mi? Tek bir hamle kaldı. O da sizin çarpanlara ayırma bilginize bağlı. Bakın burada kolayca şöyle çözebilirsiniz. Bana m'nin alabileceği farklı değerlerin toplamını soruyor. Ben diyorum ki x1 artı x2'nin karesi, x1 artı orayı düzgün yazalım. X1 artı x2'nin karesi. Buna 4 tane, bundan 4 tane x1 çarpı x2 çıkartırsam neye eşit oluyor arkadaşlar? X1 eksi x2'nin karesi. Ya da buraya x2 eksi x1 de yazabilirsiniz. Çünkü zaten karesini aldığım için sevgili gençler herhangi bir şey fark etmeyecek. Biz yine alıştığımız formülü yazalım. X1 eksi x2'nin karesi. Şimdi x1 artı x2 neye eşit hocam? Şu mavi siyah alalım arkadaşlar. Hocam eksi m'ye eşit. Eksi m'nin karesi nedir? Burada yazdık x1 artı x2 eksi m. Eksi m'nin karesi m karedir. Eksi 4 çarpı x1 çarpı x2 6m hocam. Yani 6m ile çarptık. Eşittir. Burası eksi 5 yapar ama eksi 5'in karesinden 25 gelir. Bu durumda m kare eksi 24m eksi 25 eşittir 0'ı elde edersiniz sevgili gençler. Hiç çarpanlarını ayırmaya çalışmayın. Çünkü ben m'nin alabileceği farklı değerler toplamını istiyorum. İkinci dereceden bir denklemim var. Bu durumda m'nin alabileceği değerler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi 24 yani artı 24 bölü m karenin katsayısı 1. Buradan 24 gelecektir. Yani yanıtımız C seçeneği sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu, kopmayın. Diğer soruya geçelim.
Evet, bu soru da güzel bir köklü sayılarla klasik bir bilginin perçinleşmiş hali. Şimdi burada da arkadaşlar köklü sayılarda her zaman dediğimiz bir ifade var. Paydada köklü ifade görüyorsan eşlenik, eşlenik, eşlenik. Bu durumda hemen burayı bir eşlenikle çarpalım. Yani kök x artı 1 eksi kök x ifadesiyle genişletiyorum payı ve paydayı. Üst taraf kök x artı 1, şurayı uzatalım, eksi kök x olurken alt taraf iki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani birincinin karesi kök x artı 1'in karesi x artı 1 eksi kök x'in karesi yani x. Hocam bunlar birbirlerini götürdü. Aslında burası neye eşitmiş? Kocaman bir kök x artı 1 eksi kök x eşitmiş sevgili gençler. Bakın şimdi gelin birlikte yazalım. F4. Ben artık fx fonksiyonu buldum ya. F4'ü yazalım. X yerine 4 yazacağım burada. Hocam kök 5 eksi kök 4. Sonra bunu yazdık. F5'i yazalım. X yerine 5 yazarsanız hocam f kök 6 eksi kök 5. Sonra kök 7 eksi kök 6. Sonra kök 8 eksi kök 7. Aa. En sonunda ne gelecek sevgili gençler? Nokta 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 falan filan. 24'ü yazdık. Yani kök 25, kök 25 eksi kök 24 olacak sevgili arkadaşlar. Peki burada dikkatinizi çeken bir şey olması lazım. Bak kök 5 ile kök 5, kök 6 ile kök 6, kök 7 ile kök 7 falan da filan derken kök 24 ile kök 24 birbirlerini götürecek. Burada sadece bir kök 25, burada da sadece bir kök 4 kalacak. Bu arkadaşımız 5, bu arkadaşımız da 2'nin eksilisi eksi 2. Bu ikisini topladığımızda sonucumuz 3 geleceğinden cevabımız arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Güzel bir soruydu. Hemen buna veda edelim. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Bu soru da yine AYT sınavı için oldukça kaliteli bir soru sevgili gençler. Fonksiyon bilgisi barındırıyor ama fonksiyon yazabilme becerisini de barındırıyor. Onun için yine beni dikkatlice dinle. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f doğrusal fonksiyonu ve g sabit fonksiyon demiş. G kırmızı, f de mavi. Bunlarla ilgili olarak diyor ki sana diyor f4 artı g4'ü 8 veriyorum. Bunu da eksi 8 veriyorum. Bana şunu bul. Ben de diyorum ki ya şu bilgilere bir bakayım. Bir kere f4 artı g4. F4 artı g4. Şimdi ben diyorum ki bu F4 artı G4 yani F'in ve G'nin 4'teki görüntüsü zaten aynı görüntü. Ben buraya işte K diyeyim mesela. Buraya K dediğimde F4 de K, G4 de K olacak. Ve K ile K'nın toplamı ne olacak arkadaşlar? 2K olan 8'e eşitmiş. K eşittir 4. Demek ki şurası 4'müş sevgili gençler. Peki bu ne işe yarayacak? Bakalım. Şimdi benim doğrusal bir fonksiyonum var. Buranın 4 birim olduğunu biliyorum. Burası 4'e bölünebilir bir şey. Eğimle çalışacağım yani fonksiyonun denklemini yazarken. Yani fx'in ben denklemini yazmak istiyorum ama bana eğim lazım. Onun için güzel sayılara çalışmak adına buraya bir 4a diyorum. 4a bölü 4. Bakın şuradaki eğim sola yatık olduğu için 4a bölü 4 ne yapar? A. Normalde eğim a ama sola yatık olduğu için eksi a. Demek ki bu eksi ax ile başlayacak. Ve x yerine 0 verdiğimde y eksenini 4 artı 4a'dan kesiyoruz sevgili gençler. X yerine 0 verdiğimde neyi bulmalıyım? 4 artı 4a.
İşte fonksiyonumuzu yazdık. Şimdi diyor ki artık şu bilgiyi kullanmanın zamanı geldi sevgili genç diyor. Ben sana f içerisinde f1'in eksi 8 olduğunu. Ben de diyorum ki öncelikle f1'i bir bulalım. F1 için x yerine 1 yazarsak efendim 3a artı 4 kalır. F içerisinde f1 yani 3a artı 4 dediğim değer de eksi 8'miş. Şimdi bunu yazalım. Yani x gördüğüm yere 3a artı 4 yazıyorum yüksek müsaadenizle. Eksi a çarpı 3a artı 4. Evet efendim artı 4 artı 4a. Şimdi hemen yardımcı ol bana. Çarp burayı eksi 3a kare. Eksi 3a kare. Efendim eksi 4a. Efendim bir artı 4 bir de artı 4a var. Çok güzel. Bunlar birbirlerini götürür efendim. Eşittir 8 kalır. 8 mi? Hayır hocam. Eksi 8. Eksi 8. O zaman eksi 3a kare artı 4 eşittir eksi 8 eşitliğinde eksi 8'i bu tarafa eksi 3a kareyi bu tarafa atarsak 3a kare eşittir 12 olmaz mı? Olur hocam. Buradan a kare eşittir 4. A pozitif bir sayı. Bakın 4a çünkü uzunluk verdim 4a olarak. A kare eşittir 4 ise a eşittir 2 olacak. Hocam a eşittir 2 ise biz fx fonksiyonunu bulduk. Fx fonksiyonu a yerine 2 yazacağız. A yerine 2 yazacağız. A yerine 2 yazıyorum. Eksi 2x artı 12. Şimdi hocam bana neyi soruyordu bu? F6 artı G6. Hocam F6 artı G6'da ben G6'yı biliyorum. Çünkü bu sabit bir fonksiyon. Daima bunun sonucu 4 çıkacak. Yani burası 4. F6'yı da yukarıda bulalım. X yerine 6 yazalım. 6 yazdığımızda eksi 12 artı 12'den ne geldi efendim? 0. Demek ki burası da 0'mış. Bu durumda 0 artı 4'ten yanıtımız ne geldi efendim? 4 olan B seçeneği sevgili gençler, oldukça güzel bir soruydu. Hemen sonraki soruya geçelim. 8. sorumuzda mantıkla bezenmiş bir köklü sayı sorusu var. Diyor ki sana bir P önermesi bir Q önermesi veriyorum. P ya da Q önermesi doğru olduğuna göre P ya da Q önermesinin doğru olduğu ya da hatırlayın ne zaman doğru olurdu? Birbirinden farklıyken. Yani yanlış ya da doğru iki seçenekten birini vermeli size. Ya 1'e 0 ya da 0'a 1 olmalı sevgili arkadaşlar. Peki P önermesinde bize ne diyor? Diyor ki kök x çarpı kök 2 sayısı bir rasyonel sayıdır. Biz burayı şöyle yazalım mı? Kök x çarpı kök 2 kök 2x. Buranın kök dışına çıkan bir sayı olduğunu biliyorum. Ve x'in de bir rakam olduğunu biliyorum. Bu durumda x dediğim ya 2 olabilir ya da 8 olabilir. Buradan baktığımda değil mi? 2'nin karesi 3'ün karesi olamaz zaten. 4'ün karesi olabilir. 6'nın karesi 36 oraya kadar olamaz. Çünkü x bir rakam zaten en fazla burada alabileceği değer 8'dir. Şimdi buraya baktığımızda 2 8 değerlerini alıyor. Buraya baktığımızda ise kök 6x rasyonel sayı olacakmış. Kök 6x'in rasyonel sayı olması için de x'in ne olması lazım efendim? 6 olması lazım. Buradan da x'i sağlayan değerlerin 6 olduğunu görüyoruz. Şimdi bana diyor ki bu arkadaşımız önermesi doğru olduğuna göre. Yani bu doğru, bu yanlış olabilir. Eğer bu doğruysa bu durumda x 2 ya da 8 olabilir. Eğer bu doğruysa sevgili gençler bu yanlışsa bu durumda x eşittir 6 olabilir. Bize x'in alabileceği değerleri sormuş. Toplamını 2 artı 8 artı 6'dan yanıtımız 16 olan D seçeneği olacak sevgili gençler. Kopmayın, yine sonraki sorumuza geçiyoruz.
Bak şimdi sevgili genç, bu soruyu çok çok iyi dinle. Bu soru için ÖSYM seviyesinin bir tık üstü diyebilirim. Onun için dikkatle beni dinle. Baş katsayısı 1 ve diğer katsayıları sıfırdan farklı birer tam sayı olan Px polinomunun iki farklı gerçek kökü vardır. Şimdi burada şuraya kadar arkadaşlar tamamen ÖSYM. Bundan sonra bir yorum geldiği için ÖSYM'nin bir tık üstüne çıkabilir. Ama şurayı lütfen iyi dinle çünkü burayı ÖSYM daha önce sordu. Şimdi Px dediğimiz arkadaşımız bir kere baş katsayısı 1 olduğu için x kare. Diğerlerini bilmiyorum ama A ve B kesinlikle tam sayı mı? Tam sayı hocam. Şimdi Px'i yazdık. İki farklı gerçel kökü varmış, güzel. Şimdi diyor ki Qx Px'ten 4x çıkarttığımda bulduğum değer. Qx neymiş? Px'ten 4x çıkartıyorum. 4x çıkarttığımda bu Qx'in simetrik gerçel kökü bulunuyormuş. Simetrik gerçel kökünde neydi arkadaşlar? Köklerden bir tanesi x1 ise eksi x1 ise diğeri x1'di. Yani kökler toplamı ne oluyordu? 0. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü 2a değil mi? Kökler toplamı eksi b bölü a, özür dilerim. Buranın 0 olabilmesi için b'nin 0 olması lazım. Yani eğer size simetrik iki kök var diyorsa buradaki x'in katsayısı ne olmalı sevgili gençler? 0. Yani qx'te x'li terim yok. 4x çıkarttığımda bundan 4x çıkarttığımda x'li terim yok oluyorsa haliyle a'nın ne olması lazım? 4. O zaman ben diyorum ki artık şu a'yı silelim hocam. Şu a'yı silelim. Şunu sildim. Bunun yerine 4 yazıyoruz. Sonucumuz nereden çıktı? Bundan bir 4x çıkartınca, çünkü ben qx'e ulaşacağım. Qx dediğim arkadaşım x kare artı b tipindeki bir denklemmiş ve bunun simetrik kökü olabilmesi için iki gerçek kökü b'nin kesinlikle negatif olması lazım. Niye? X kare artı 3'ün simetrik iki reel kökü olur mu? X kare eşittir eksi 3 olur. Burada bir reel kök bulamayız simetrik. Ama burası negatif bir sayı olsa tam sayı olduğunu da biliyorum. Mesela x kare eksi 1 eşittir 0. Bu durumda x kare eşittir 1. Aa hocam x 1 ya da eksi 1 olabilir. Yani burada simetrik iki kökten bahsedebiliriz. Demek ki b kesinlikle negatif bir sayıymış. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Sonra diyor ki sevgili gençler, Rx diyor Qx'e n biçim n eklenmiş. N bir tam sayı. Yani bir tam sayı ekleyerek yeni bir polinom üretiyoruz. Bu da Rx oluyor. Sadece x kare artı b artı n oluyor. Burada da arkadaşlar gerçel kökü bulunmuyor bu Rx'in. Bu şu demektir. Demek ki n değeri b değeriyle toplandığında burası pozitif oluyor değil mi? B artı n pozitif. Böyle olmalı. Doğru mu? Çünkü az önce örneğini verdik ya, x kare artı 1 eşittir 0 dediğimde burada bir reel kök bulamam. Onun için b kare artı b artı n mutlaka pozitif tam sayı olmalı. Şimdi bütün bu yorumları yaptıktan sonra diyor ki Px polinomu bu koşulları sağlayan 10 farklı Px polinomu yazıyor. Şimdi bir Px polinomuna bakalım. B'nin tam sayı olduğunu biliyorum. B'nin tam sayı olduğunu biliyorum.
Ve 10 farklı polinom yazabiliyorum. Demek ki alabilecek b değerleri neler? Eksi 1 alabilir. Çünkü negatif tam sayı olduğunu biliyorum. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10. 10 tane farklı px polinomu yazılabiliyor. Demek ki b yerine bu kadar değer yazabiliyorum. N yerine yazılabilecek en küçük değer için. Şimdi n'nin en küçük değeri için b'nin bütün ardışık değerlerini yazdım. Yoksa bu 10 tane polinom başka şekilde de yazılabilirdi. İşte eksi 1, eksi 3, eksi 7, ne bileyim eksi 15, eksi 27. Ben şimdi n'nin en küçük değerini bulmak için b'ye verebileceğim ardışık en küçük değerleri sıraladım. En küçük değerleri sıraladığımda hala n ile topladığımda pozitif oluyorsa demek ki n dediğim değer bunların en küçüğünün mutlak değerinden daha büyük olmalı. Yani eksi 10'dan daha büyük mutlak değer olmalı. Demek ki n'nin alabileceği en büyük değer ne? 11. N 11 olsun ki b yerine eksi 10 bile yazabilsem bu toplam pozitif olsun. Burada anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum hemen. N'nin en küçük değeri 11'miş. Şimdi bana neyi soruyor sevgili genç? Diyor ki Pn ifadesinin en az değeri kaçtır diyor. Şimdi geldim. Pn, P kesinlikle P11'i soruyor bu bana. P11'i yazıyorum. N yerine 11 yazdığımda, yani x yerine 11 yazdığımda 11'in karesi. Artı 4 çarpı 11. Buradaki B değerlerinden hangisini almalıyım hocam? Çünkü buradakilerin hepsi oluyor. Sonucun en az olmasını istediğimize göre çıkanın en fazla olmasını istiyorum. Yani eksi 10 değerini alıyorum arkadaşlar. Çıkan dediğim bu 10'u alıyorum. Onu buradan çıkartıyorum. Onu demek istiyorum. Yoksa B'nin eksi 10 değerini alacağım demeliydim. 11'in karesi 121 efendim. 4 kere 11 44. Ne oldu burası? 165 mi oldu? Bir de 10 çıkartalım buradan efendim. 155. Yani cevabımız C seçeneği. Oldukça güzel bir soruydu gençler. Umarım anlamışsınızdır. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Evet, bu soruda tam çıtır ÖSYM ayarındaydı. Çoğunuzun kolaylıkla yaptığı bir sorudur ama yine de biz birlikte şöyle bir bakalım. Belki takıldığımız bir yerler olabilir. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere denkleminin kökler toplamı ve kökler çarpımı buradaki denklemin farklı kökleridir. Bak şimdi. Bu denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımından bahsediyor. Onlar diyor buranın köküdür. Ben de diyorum ki o zaman bu denklemin kökler toplamını bulayım. Kökler toplamı dediğim nedir benim için? Eksi b bölü a. Yani x'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısı. Yani eksi 3a. Peki kökler çarpımı ne hocam? C bölü, yani sabit sayının x karenin katsayısına oranlanması. O da a bölü 1'den ne gelecek? A. Demek ki şurası eksi 3a'ya a'ymış buranın kökleri. Bu denklemin kökleri. Birbirinden farklı kökler dediğine göre demek ki a eşittir 0 olamaz. A sıfırdan farklı demek istemiş anladığım kadarıyla. Şimdi gelelim. Madem buranın kökleri. Hocam bu kökler toplamını bir yazabilir miyiz biz? Eksi 2a.
Peki buranın kökler toplamı denkleme bakınca ne çıkıyor? Eksi b bölü a. Yani eksi b bölü a dediğim ne? Buradaki x karenin katsayısı 1. Ha, eksi b eksi 2a eşit. O zaman b ne olacak arkadaşlar? 2a. Şimdi bu cepte dursun. Diğer taraftan kökler çarpımı eksi 3a ile a'yı çarparsak eksi 3a kare yapmaz mı? E peki o kökler çarpımı buradaki denkleme baktığımızda c bölü a'ydı. Yani eksi 3b. Eksi 3b. Eksi 3b'leri sadeleştirirsek hocam b eşittir bir de a kare çıktı. Şimdi madem b eşittir a kare, b eşittir 2a. O zaman bunlar birbirlerine eşit, yani 2a eşittir a kare olmalı. 2a eşittir a kare. Ben bu 2a'yı bu tarafa getireyim. A kare eksi 2a eşittir 0 olsun. Her tarafı a parantezine aldığımda a eksi 2 eşittir 0. Hani az önce demiştik ya a sıfırdan farklı. Ha, hocam a sıfırdan farklıysa o zaman burası 0 olmalı. Demek ki a eşittir 2 sevgili genç. A eşittir 2 bulduktan sonra burada gelir yerine yazarım. B'yi de bulurum. B neymiş? 4. Peki bana neyi soruyor efendim? 2 artı 4'ten 6'yı soruyor sevgili arkadaşlar. Böylelikle ilk 10 soruyu birlikte tamamladık. Bundan sonraki soru çözümlerinde daha güzel, daha değerli, daha iyi hocalarımızla birlikte devam ettireceğiniz için mutluyum. İyi çalışmalar sevgili gençler.